Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cenaze güncellemedeki arabaları göstereceğiz. İlk baştaki aracımız bu. Biraz geç oldu. Bir iki gün önce geldi. Aracımız arkadaşlar pardon. Aracımız 4-5 kişilik. Bir 2 55 basıyor Robux'suz. Tabuda oturabiliyoruz. Arkadaki koltuk, öndeki koltuk. Arabanın arka tarafına oturulmuyor. Plaka mı Mustafa 076 2009. Artık böyle bana bu hemen şöyle durun göstereyim ismimi, Roblox hesap ismimi. Buyurun arkadaşlar bu. Bundan sonra arkadaş olmak isterseniz kardeşimin hesabı da kapandı. Tek hesabımız bu arkadaşlar. Videocu. Ne yapıyorsun kardeşim? Eski güncellemede gelmiş arabayla. Öyle mi kardeş? Bir dakika arkadaşlar. Bana hava atıyor küçücük arabayla. Gel bakalım. Hiç sıkıntı yok. Gelin. Nerede araba? Güm diye şuraya bir çakayım. Arkadaşlar isterseniz oh. Kaçın arkadaşlar. Arkada polis mi gördüm ben? Doğru. Arabamız gitti arkadaşlar ya. Neyse dur. Kaykayı binip şuradan bir kaçalım arkadaşlar. Şimdi sırada otobüsümüz var. Kaç kişilik hemen göstereceğim. İlk olarak ışıkları yanıyor. Bir dakika. Şuradan yanıyor bir dakika. Yan taraftaki şey açıldığında ışıkları yanıyor. Kapatınca böyle oluyor. Birazdan size şimdi gittim şurada hemen kenarda durup size kaç kişilik olduğunu göstereceğim.
Kaç kişisin? Kaç kişisin?
Tek kişiymiş lan. 1 2 3 4 5 6 3 6 7 8, bir de arkada koltuğu var arkadaşlar. Şu an arkadaşımın
Sen gerçekten video mu çekiyorsun?
Hı hı. Bu arada arkadaşlar bak arabayı bulduk. Öbür oturma yeri de şuraya hemen göstereyim.
Hamza gelmedi mi?
Anne.
Diğer oturma yeri arkadaşlar bura. Oyunuma yine bakayım. Şöyle diğer gelen taksimizi göstereyim. Bence hak çoğu kişi de söylüyor. Bu önce gelmeliydi. İlk başta üst ışıklar yanıyor. Şöyle kapatalım hemen. Sonra tam tamına 1, 2, 3, 4. Bu tarafta oturma yok arkadaşlar. Ama bu tarafa iki tane koymuşlar. 1, 2, 2, 4, 6 tane, 6 kişilik arkadaşlar bu. Ama videolarda 4 kişilik olarak kullanılıyor. Kullanacaktır insanlar da. Çoğu kişi güncellememiz daha almadım.
Senin evin hangisi?
Arkadaşlar bunlar güncellemede gelmiş şeyler. Daha bakın gizli yerler de gelmiştir. Hemen bir dakika. Şuradan şöyle itfaiyenin üstüne geçelim. Arabamız orada kalsın. Şimdi birazdan da size bir iki dakika sonra videoda paylaşacağım. Bu videoyu belki paylaşırım. Önce şu bizim şeyimizin düzelmesi için bir reset çekelim. Bakın reset. İtfaiyenin üstündeyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım. Heh. Düzeldi arkadaşlar. Az önce size eski güncellemede gelen arabayı söylemiştim. Pembe araba gördünüz. Motor. iki motor. Sonra şu kilitli araçlar aşağıda gelen, onun öncekinde de otobüstür. Onun öncekinde arkadaşlar güncelleme şu anlık bu kadar. Bu video biraz kısa oldu ama hem de sizlerle biraz konuşmak isterdim. Ama şu an konuşamıyorum. Başka misafirlikte olduğum için kısa video yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.